O gecede her hikmetli iş belirlenip hükme bağlanır. Tüm İslam aleminin Berat Kandilini kutlarım. Evde kal Türkiye.
Zor günlerden geçtiğimiz şu günlerde Rabbimden tek dileğim bu günlerin bir an önce geride kalması. Berat Kandiliniz mübarek olsun, hayırlı kandiller.
Allah'tan bu kandilin tüm insanlığa sağlık ve afiyet getirmesini diliyorum. Kandilimiz mübarek olsun.
Selamun Aleyküm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Allahu Teala Şaban ayının on beşinci gecesi yeryüzüne rahmetiyle tecelli eder ve insanlara şöyle seslenirmiş. Tövbe isteyeniniz yok mu? Sizlere affedeyim. Rızık isteyeniniz yok mu? Sizlere rızıklandırayım. Başına bir musibet, bir bela geleniniz yok mu? Sizlere şifa vereyim buyurmaktadır. Başka bir rivayette ise Allah ana babaya asi davranan ve kendisine ortak koşanlar dışında herkesi affedeceğini buyurmaktadır. Elhamdülillah. Şu sıkıntılı yaşadığımız günlerde devletimize, milletimize ve ümmeti Muhammed'e sağlık, sıhhat ve afiyet diliyorum. Şu belanın bir an önce insanlığın üzerinden gitmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Berat gecemizi, Berat kandilimizi kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum.
Selamünaleyküm. Dünyamızı saran salgın illetinden ve günahlarımızdan arınmak vesilesiyle bağışlanma ve kurtuluş vesilesi olan Berat Kandilimiz mübarek olsun.
Berat Kandiliniz kutlu olsun.
Yükü sevgi, özü saygı, gücü barış, süsü hoşgörü olan mübarek Berat Kandiliniz mübarek olsun.
Bu gece hayırlı bir gece. Yüreklerimiz ibadetle çarpsın, gönüllerimiz bir olsun. Berat Kandiliniz mübarek olsun.
Allah'ın adıyla başladığınız her işinizde başarılar dilerim. Berat Kandiliniz mübarek olsun.
Yükü sevgi, özü saygı, gücü barış, süsü hoşgörü olan mübarek Berat Kandilini kutlarım. Allah'a emanet olun.
Berat Kandiliniz mübarek olsun. Herkese iyi kandiller.
Herkese iyi, iyi kandiller olsun.
Allah'ım azabından affına, gazabından rızana sığınırız. Berat Kandilimiz mübarek olsun. Dualarda buluşmak dileğiyle.
İçinden geçtiğimiz zor günlerin bir an önce güzel günlere erişmesi dileğiyle. Kandiliniz mübarek olsun.
Kardeşliğin daimi olduğu, sevgilerin birleştiği, dostlukların hiç bitmediği, belki durgun, belki yorgun, yine de mutlu, yine de sevgi dolu nice kandillere. Berat Kandiliniz mübarek olsun.
Cümleten hayırlı günler. Ben İsmail Doğan. Tüm İslam aleminin Berat Kandilini kutlar. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim. Sağlıklı günler dilerim. Evde kalmanızı rica ederim.
Tüm İslam aleminin Berat Kandilini canı gönülden kutlarım. Gün birlik olma günüdür. Sağlığın için evde kal Türkiye.